Zeyno.
Ha?
Zeyno. <laughs> Bir bakalım ne oldu.
Ne oldu? Elbiselerini çaldırdın. Battaniyeye mi sarındın? Ne oldu?
Ya ne elbise çalması bana bak. Köyler acayip zor bir görev verdiler bana.
Köyün muhtarı mı yaptılar seni? Sen yöneticilik bile yapamadın apartmanda. Nasıl muhtar olacaksın?
Ha ne muhtarı kızım, neden bahsediyorsun sen ya? Şşş, çoban rahatsızlanmış bugün. Ben çıkıyorum. Köyün çobanı yaptılar beni.
Ha, sen köyün çobanı mı oldun? E, zor görev demiştin Ozancığım.
Ulan bundan daha zor görev olur mu kızım ya? Bütün ineklerini falan bana emanet edecekler ya, koskoca hayvanları.
Ama yani sen bütün gün öküz arkadaşlarına dolaşacaksın yani. Sanki her hafta sonu yapmadığın şey. Zor mu bu iş sana?
Aman insan hevesini bir kırmasan be ya. Ha? Nasıl?
Çok. Çok.
Beğendiler mi sence?
Hayli. Bence beğendiler. Bence çok hoşlarına gitti. Hep etrafımızda hayallerimize toplandılar bak.
Vallahi mi?
Çok valla. Kızlar rockstarlara bayılır.
Ama dalga geçmesen olmaz sanki değil mi?
Dalga geçmiyorum valla, dalga geçmiyorum. Bak şuradaki nasıl bakıyor sana, aşkla bakıyor. Deminden beri.
Hangisi, şu kınalı olan mı?
Ha, kınalı olan. Hayatımdaki işte hayatımın öküzünü buldum der gibi bakıyor.
Ne biçim konuşuyorsun kızım sen ya, Allah Allah. Hem bir kere o kınalı hamile.
Vay, hamile, yasak aşk ha.
<laughs>
Evli olmasına rağmen gözü hala sende ama. Bak bak nasıl bakıyor. Ah canım. E sen de ama sazınla aşık ettin onu kendine. Ha.
Kıskanıyorsun değil mi?
Ne?
Çatlıyorsun değil mi?
Ne?
Seni değil de beni çoban yaptılar diye hasetinden çatlıyorsun değil mi? Doğru söyle.
Oğlum ben çobanım zaten. Ben 7 yıldır sana çobanlık yapıyorum. Ben zaten çobanım. Çok kafa şey oldu ama. Azıcık azıcık böyle sessiz sessiz dinleyelim mi onların Şarkı.
Son bir bestemi çalayım bak şimdi bak.
Tamam, ben azıcık şu çimenlerde.
Aman.